Gözcü TV'den herkese merhaba. Günün en sıcak ve gündemin nabzını tutan haberleriyle karşınızdayız. İşte günün öne çıkan haberleri. Halit Ergenç ve Rıza Kocaoğlu yalan tanıklık soruşturmasında şüpheli sıfatıyla ifade verdi. İfade sürecinde Ergenç ve Kocaoğlu'na Gezi Parkı fotoğrafları ve Mehmet Ali Alabora ile ilişkileri soruldu. Ergenç, Gezi Parkı'na gitme sebebini, "Gezi Parkı'na gitme sebebim çevrecilik ve ağaçların kesilmemesi adınadır. Bazı gruplar gelmeye başlayınca rahatsız olduk, bir daha da gitmedik" diye açıkladı. Meteoroloji'den yapılan son hava durumu tahminlerine göre Marmara, Ege'nin kuzeyi, Batı Karadeniz, Orta Karadeniz'in iç kesimleri, İç Anadolu'nun doğusu, Doğu Anadolu'nun büyük kesimi, Güneydoğu Anadolu'nun doğusu ile Doğu Akdeniz kar yağışlı olacak. Yağışların İstanbul'un kuzeybatısı, Kırklareli'nin doğusu ve Tekirdağ'da kuvvetli olması bekleniyor. Diğer yandan Marmara ve Ege'nin kıyı kesimlerinde kuvvetli poyraz etkili olacak. İç bölgelerde buzlanma, don ve çığ tehlikesi sürüyor. Türkiye'nin genç havayolu şirketi AJet, Ramazan ayını kapsayan ve yurt içi uçuşlarda geçerli olan indirimli bilet kampanyasını başlattı. Kampanya ile indirimli biletler 699 TL'den başlayan fiyatlarla satışa sunuldu. Hatay'da savcı AB, aynı adliyede çalıştığı hakim MŞ'nin kendisine rüşvet teklif ettiğini iddia ederek şikayetçi oldu. Yargıda skandal bir iddia gündeme bomba gibi düştü. Bir günden Timur Soykan'ın haberine göre Hatay'da hakim MŞ'nin savcı AB'den bir çete davası dosyanın takipsizlikle sonuçlandırılmasını istediği ileri sürüldü. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, İstanbul'daki ölümlü trafik kazası sonrasında gittikleri ABD'de tutuklanan Eylem Tok ve Timur Cihantimur'un Türkiye'ye iadelerine karar verildiğini bildirdi. Bakan Tunç, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, İstanbul Eyüp Sultan'da meydana gelen ölümlü ve yaralamalı trafik kazasının ardından başlatılan adli soruşturma sonrasında ülkemiz dışına çıkarak Amerika Birleşik Devletleri'ne giden ve iade talebimiz kapsamında ABD'de yakalanarak gözaltına alınan ve tutuklanan şüpheliler Eylem Tok ve Timur Cihantimur'un Massachusetts Bölge Mahkemesi tarafından ülkemize iadelerine karar verilmiştir ifadesini kullandı. Ticaret Bakanlığı güvensiz ürünlere ilişkin ifşalarını yapmaya devam ediyor. Son yapılan denetimlerde çocuk çantasından kurşun, bebek tulumundan kopan çıt çıt, çocuk mayosunda ise boncuk bulunmasından dolayı toplatma ve satılmalarına yasak getirildi. Ticaret Bakanlığı ekipleri denetlemelerine ara vermeden devam ediyor.
Tarım ve Orman Bakanlığı gibi Ticaret Bakanlığı da ifşalarını sürdürüyor. Özellikle çocuklara yönelik ürünlerde birçok uygunsuzluk tespit edildi ve satıştan men ve piyasadan toplatma kararları alındı. Okul çantasında limitlerin üzerinde kurşun, bebek tulumunda kopan çıt çıt, çocuk mayosunda boncuk süslemeler, kol saatinde limit üzerinde nikel gibi buluntular tespit edildi. Bugünlük bizden bu kadar. Gündemi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yarın yine buradayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.